Ama hayatta kalmadı. Öldü. Eminim biricik oğlunun bir parazit gibi ölümünden kâr ettiğini bilmekten gurur duyacaktır.
Benimle gurur duyuyor.
Duyuyordu. Artık duyuyor yok. O öldü. Anla. Dur. Hemen dur. Sınıfın aklının karışmasını istemiyorum. Bunu açıklığa kavuşturmak istiyorum. İnternette başarılı olamadın çünkü bu konuda çok çalıştın. Başarılısın çünkü korku tacirliğine kapıldın. Abone dediğiniz paranoyak aptallara sahte haberler veriyorsun.
Bu doğru değil. Hazırlıklı olmalıyız. Çok önemli.
Eminim öyledir. Haklısın. Belli ki biraz dengesizsin. Bu yüzden mi bütün çocuklar sana Deli Michael diyor?
Bir bakmışsın Deli Michael bize yemeğimizin metallerle zehirlendiğini söyleyecek.
Öyle. Hiçbir şey bilmiyor musunuz?
Burada zehirlenen tek şey senin aklın. Kendinizi lütfen daha fazla utandırmadan arkanıza yaslanın. Bu sunumundan dolayı sana 0 veriyorum.
Hayır.
Ne dediğini anlamadım.
Hayır dedim. Bu çok önemli. Bunu anlamanız gerekiyor. Annem geçen yılki kasırga salgınında öldü. Eğer bilseydi yaşayabilirdi.
Ama hayatta kalmadı. Öldü. Eminim biricik oğlunun bir parazit gibi ölümünden kâr ettiğini bilmekten gurur duyacaktır.
Benimle gurur duyuyor.
Duyuyordu. Artık duyuyor yok. O öldü. Anla. Bunu ne kadar çabuk kabul edersen devam edebilir ve toplumun gerçek bir üretken üyesi olabilirsin. Sınıfımdan defol. Müdürün ofisine hemen.
Ah, hazırlayıcı olma konusunda bu kadar tecrübeli olduğuna göre bir dolu fırtınasına maruz kalsan ne yapardın?
Al sana, al sana, gel buraya.
Gel buraya gel. Kaçma.
Gel dedim.
Merhaba dostum, nerede kaldın? Şu eski radyo üzerinde çalışıyordum. Sığınak için banyo bandı radyosu. 7 hava bandı frekansında çalışıyor ya da en azından çalışması gerekiyor. Neler oluyor?
Baba, biz deli miyiz?
Biri okulda sana bir şey mi söyledi yoksa?
Herkes dedi.
Herkes mi?
Evet, herkes.
Peki sence biz deli miyiz?
Hayır.
<sighs> Annenle gördüklerini hiçbir çocuk görmemeliydi. Ve özür dilerim. Bunu yaşamak zorunda olduğun için üzgünüm. Ama annen seni görüyor ve ne yaptığını biliyor. İnsanlara öğretmeye devam etmeni istiyor. Anlamayan insanların seni sevdiğin şeyi yapmaktan alıkoymasına izin verme. Tamam mı?
Tamam.
Hey, bu bana para kazanmaktan birkaç abone uzakta olduğunu hatırlattı. Buna ne dersin ha? <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Aa. Her zaman uyanık kalmalıyız. Karşımıza çıkabilecek her şeyden kaçacak güce sahip olmalıyız. Çünkü hayatta kalmak ne kadar güçlü olduğunla değil, ne kadar zeki olduğunla ilgilidir. Hazırlıklı olun.
Bay Gibson. Deli Michael. Sana bir soru sordum ama belli ki uykunda rüya görüyordun.
Aa, üzgünüm.
Üzgün falan değilsin. Gözlerinde görebiliyordum. İnternetteki diğer delilerle tamamen aynısın. Kendinizi hepimizden daha önemli hissettirmek için uydurulmuş sahte bir gerçekliğin içinde kayboldun.
Aa, öyle değil. Okulu seviyorum efendim.
Oh, bunu bilmek güzel. Çünkü bugünden itibaren okuldan sonra bir haftalığına bir saat cezaya kalacaksın.
Bunu yapamazsınız. Babama sığınak yapması için yardım etmeliyim.
Elbette. Acaba neden şaşırmadım?
Çok önemli. Bir fırtına yaklaşıyor. Siz hazırlıklı değilsiniz.
Çizgi film baban bir süreliğine felaket kulübeni tek başına inşa etmek zorunda kalacak. Okuldan sonra görüşürüz.
Endişelenme Deli Michael. Büyük fırtınaların hiçbir yere gitmiyor.
Şimdi baba dediğin o kişi israf davranışını düzeltmekle ilgilenmiyor gibi gözüktüğüne göre ve bilgisiz propagandaların sınıfa yayılmadan önce devreye girmem gerektiğini hissediyorum. Bu sensin, Deli Michael, değil mi?
Evet.
Peki, bu dezenformasyon portalını kapatma zamanı.
Hayır. Bunu yapamazsınız.
Yaptım. Barnaby, çantasını aç, içinde ne var göster.
Zevkle.
Çöpe at onları.
Hayır. Bunu bana babam verdi.
Biliyorum. Her zaman söylediğim gibi çocukta bir sorun varsa, ebeveynde daha da büyük bir sorun vardır. Baban kim bilir nasıl bir delilik içinde. İçinde başka bir şey var mı?
Sadece bu.
Bunu neden yapıyorsunuz?
Sana bir ders vermek için seni aptal. Normal davranmaya başlarsan, umuyorum ki bunu yıl sonunda geri alabilirsin. Öğle yemeği zamanı deli Michael. Okuldan sonra sakın cezalı olduğunu unutma.
Neden hepimiz gibi normal davranmıyorsun? Annen öldü. Üstesinden gel.
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Ne yapacağız Michael?
Bilmiyorum. Korkuyorum şu anda.
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Pekala, ne yapacağımızı biliyorum. Her şey yoluna girecek. Sadece beni izleyin.